Merhaba, Eğitim Danışmanım kanalına hoş geldiniz. Lise tanıtımlarının yer alacağı video serilerimizin ilkiyle karşınızdayız. İlk videomuz fen liseleri. Fen liseleri, fen ve matematik alanındaki yetenekleri yüksek olan öğrencileri matematik ve fen bilimleri alanında üniversiteye hazırlar. Fen liselerinin hepsi merkezi sınavla öğrenci almaktadır. En yüksek puanlarla öğrenci alan liseler fen liseleridir. Ülkemizde 2019-2020 itibariyle 310 tane fen lisesi bulunmaktadır. Fen liselerinde haftalık ders saati 40'tır. Geçen yıl için yani 2020 yılı en yüksek puanlı fen liseleri şunlardır. Buna geçmeden önce size bir şey belirtmek istiyorum. Aslında liselerin öğrenci alırken baktığı kriter puan değil yüzdelik dilimdir. Neden? Siz hedefinizi puan olarak koyarsanız puan her zaman için sizi doğru yola iletmeyebilir. Neden? Bu yıl için sınav soruları kolay olabilir. O zaman puanlar yükselir. Zor olur, puanlar düşer. Önemli olan burada yüzdelik dilimdir. Siz de gördüğünüz gibi ekranda Türkiye'de en yüksek yüzdelik dilimde alan 5 fen lisesi ve yüzdelik dilimlerini görmektesiniz. Ankara Fen Lisesi %0,01, aynı şekilde İzmir Bornova İzmir Fen Lisesi, İstanbul Kadıköy İstanbul Atatürk Fen Lisesi, İstanbul Fatih Çapa Fen Lisesi, Bursa Nilüfer Tofaş Fen Lisesi şeklinde sıralanmaktadır. Fen liselerinin üniversite başarı oranları yüksektir. Bir sınıftaki öğrenci sayısı ise 30'u geçmez. Aynı şekilde en güncel bilgilerle birlikte geçen sene fen liselerinin 12. sınıflarında bulunan öğrencilerin istatistiki bilgileri ekranınızda görüyorsunuz. Geçen yıl için devlet fen liselerinde okuyan 48.258 öğrencinin %51'i üniversiteyi kazanmıştır. Ayrıntı olarak baktığınızda tablonun içinde görünmektedir. Ayrıca özel fen liselerinde 18.701 öğrencinin %52'si yine üniversiteyi kazanmış bulunmaktadır.
Fen liselerinde yatılı ve karma bir öğretim şekli vardır. Öğrenim dili ise İngilizcedir. Öğrenim süresi 4 yıldır. Fen liselerinde 10. 11. ve 12. sınıflarında ağırlıklı olarak fizik, kimya, biyoloji ve matematik dersleri vardır. Buradan anlayacağımız sayısal derslerin ağırlıklı olduğu bir lisedir. Fen liselerinin haftalık ders çizelgelerini görüyorsunuz. Burada 9. sınıf, 10. sınıf, 11. sınıf ve 12. sınıfa baktığımızda matematik, fizik, kimya ve biyolojinin ağırlıkta olduğunu görüyoruz. Fen liselerinde öğrencilerin sayısal bölümden en çok tercih ettiği meslekler şunlardır. Az önce söylemiştik sayısal derslerin yoğunlukta olduğunu. Tıp, eczacılık, mühendislikler, diş hekimliği en çok tercih edilen üniversite bölümleridir. Videomuzun sonuna gelirken önemli notları da belirtmek istiyorum. Lisede okuyorken sınavla alan liselere nakil aldırmak istiyorsanız, nakil aldırmak istediğiniz lisenin taban puanına puanınız yetmesi gerekmektedir. Bu ne demek? Şu. Siz diyelim ki 10. sınıftasınız ve 10. sınıftayken başka bir liseye, merkezi sınavla alan liseye nakil aldırmak istiyorsunuz. Sizinle birlikte aynı dönemde giren öğrencilerden taban puanı en düşük olan öğrenciye eşit ya da yüksek puandaysanız o okula girebilirsiniz demek. Yani ilk yer 9. sınıfa geçtiğinizde puanınızın yetmediği bir liseye nakil aldıramazsınız. Lisede devamsızlığın 10 günü özürsüz olmak üzere toplamda 30 günü aşması durumunda başarı durumu ne olursa olsun sınıf tekrarı yapılır. Bir derste başarılı sayılabilmeniz için iki dönem puanının aritmetik ortalamasının en az 50 veya birinci dönem puanı ne olursa olsun ikinci dönem puanının en az 70 olması gerekmektedir. Liselerdeki not sistemi ise şu şekildedir. 0 ile 49.99 arası geçmez ya da zayıf diyelim. 50 ile 59.99 geçer. 60 ile 69.99 arası orta. 70 ile 84.99 arası iyi, 85.00 ile 100 arası ise pek iyi şeklindedir. Diğer lise videolarımız ise ilerleyen günlerde kanalımızda olacaktır. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.